Zirvedesin ama yanlış zirvede. Hayatın boyunca çalıştın, didindin ama ya tırmandığın dağ seni mutlu etmiyorsa? Yıllarca emek verdin, okudun, mücadele ettin, sonunda bir yere ulaştın. Tıpkı bir dağa tırmanmak gibi. Zordu, yorucuydu ama başardın. Tam zirveye ulaştım derken karşında gerçek zirvenin durduğunu fark ettin. Meğer tırmandığın dağ aslında senin dağın bile değilmiş. Belki sadece başkalarının senden beklediği bir hayata ulaşmışsın. Peki ya şimdi? Yanlış zirveden inip yeniden ve bilinçli bir şekilde gerçek varoluş amacına tırmanabilir misin? Bu cesareti gösteren insanlar var. Yanlış kariyerlerden vazgeçip tutkularının ardından gidenler. Ve evet, onlar artık daha huzurlu, daha mutlu, daha özgür ve çok daha kendileri. Dürüst ol. Sen doğru zirveye mi tırmanıyorsun yoksa sadece iyi görünen bir yanılsamaya mı? Yorumlara yaz. Senin dağın ne? Şu aralar ne yapmaya çalışıyorsun? Bu tarz içerikleri seviyorsan beğenmeyi ve Kendime İyilik Yapasım Var kanalına abone olmayı unutma. Ve bir sonraki videoya kadar kendine iyilik yapmaya devam et.